Savaş Tesisat olarak herkese selamlar. Ürün göndermeye devam ediyorum. Sipariş altı yüz kırk üç. Çatlak dişli dirsek tamir seti göndereceğim. üç tane yedek dişlisi var. Pancı, kaynatma lokmaları yirmi sekiz milimdir. Bu üç bölü dörttür. Buna ben bir de uzatma veriyorum. E, Redüksiyon uzatma. Bu bir bölü ikileri bununla sökmek için yani bir bölü iki dişler. Normalde bir bölü ikili setti elimde kalmadığı için bu şekilde ayarladım. Bu normalde bir bölü ikiden daha pahalıdır bu dişli. Ama olmadığı için bu şekilde gönderiyorum. Yapacak bir şey yok. İki de kalem verdik. İşaretleme kalemi. Bir de salyanı derken böyle bir set oluyor. Normalde şöyle bir set. Bir dişli daha fazla verdik. İsteyen varsa bu şekilde WhatsApp'tan bana ulaşsın. Yardımcı oluruz. Bu Antalya'ya gidecek. Ustamıza hayırlı olsun.